Ben gitmeyeyim diye yapıyorsun. Benim bu evden ayrılmamı istemiyorsun değil mi?
Ah, Tanrım, buna inanamıyorum. Sen de herkes gibi düşünüyorsun yani. Gerçekten düşündüğün bu mu ha? Bana hiç mi güvenmiyorsun Lakshmi?
Seninle bu konuda konuşmak istemiyorum Rishi. Cevabımı biliyorsun.
Hayır, cevabını bilmiyorum.
Rishi...
Lakshmi, bana güvenmiyor musun? Bana hiç mi inanmıyorsun?
Sana söyledim, bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ama ben konuşmak istiyorum.
Bunu çok konuştuk, tartıştık. Yüzüğü geri ver bana.
Hayır, vermeyeceğim. Bunu takmana izin veremem. Vikrant'ın da yüzüğünü çıkartıp aldım parmağından.
Rishi, sınırı aşıyorsun ama.
Niçin anlamamakta ısrar ediyorsun? Neden bu kadar inatçısın?
Başka bir şey duymak istemiyorum Rishi. Yüzüğü geri ver bana.
Ben de sana geri vermeyeceğim dedim Lakshmi. Boşuna uğraşma. Neden beni anlamak istemiyorsun? Niçin dinlemiyorsun? Sana söyledim, Vikrant senin için doğru bir adam değil. O bir...
Sen de doğru değildin. Malişka'yı seviyordun ama benimle evlendin. Neden? Bunu çıkarın için yapmadın mı? Sen ne kadar doğrusun?